Selamünaleyküm. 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 Arkadaşlar Avrupa'da, Almanya'da, ağırlıklı olarak Almanya'da ve Avrupa'nın çeşitli noktalarında yaşayan dostlarımız var, gurbetçiler. Gerçekten çok zor şartlarda, zor imkanlarla bir hayat idame ettiriyorlar. İnsanlar hayatın sadece ekonomik boyutuna bakıyorlar. Evet, belki altlarında çok lüks arabalar var, evleri var, ekonomik güçleri var ama el memleketindesin, gavur memleketindesin. Yarın bir şey olduğu zaman senin o bütün dünyalığına birileri el koyabilir ve full devamlı bu riskle yaşamak zorundasın. Onun yanında ezan sesi kulağına çarpmıyor. Senin çocuğun LGBT'nin olduğu, efendime söyleyeyim böyle değişik akımların olduğu ve sapkınlıkların ön planda olduğu bir atmosferde çocuk büyütüyorsun. Bu kolay bir şey değil. Avrupa'daki gurbetçi dostlar hepsinden Allah gani gani razı olsun. Gerçekten çok kıymetli bir mücadele veriyorlar. Ama bu ülkeye geldikleri zaman tatilde bir ay buraya geliyorlar. Ulan 11 ay zaten o memleketlerde el diye bakıyorlar sana. Hani kim lan sen Türksün, ne yaparsan yap, ağzınla kuş tut. Herkesten daha başarılı ol, yine de ikinci sınıf insan muamelesi görüyorsun. Hele hele namazında niyazındaysan, başında tesettür varsa, takken varsa, böyle hassasiyetlerin varsa daha da fazla mobbinge uğruyorsun. Demokrat geçinirler, işte herkese saygı duyuyoruz ayağındadırlar ama senin ülkendeki insanların verdiği oylara dahi saygı duymazlar. %89 katılımın olduğu ve katılımcıların %50'sinden fazlasının oyunu aldığı Tayyip Erdoğan'a sen destek veriyorsun diye, onu seviyorsun diye sana faşist diyorlar, diktatör diyorlar, yalaka diyorlar, Tayyip'in uşağı diyorlar. Her türlü hakarete onlarda açıksın. Her türlü hakareti sana yapabilirler. Geliyorsun buraya, bir ay şurada kendi memleketimde ayaklarımı uzatıp insan gibi yaşayacağım. 11 ay sabahın 4'ünde, 3'ünde, 4'ünde kalkmışım, işe gitmişim, para biriktirmişim, Avrupa'da parayı yememişim, başka bir yere harcamamışım, biriktirmişim. Niye? Geleceğim memlekete de ve burada bu parayı harcayacağım diye. Böyle bir atmosferde yurt dışında mücadele eden bizim uç beylerimiz. Ben onlara uç beyi diyorum. Başka coğrafyalarda, başka dinlere mensup insanların arasında Müslümanca bir hayat yaşamaya çalışmak. Yani çöplükte gül yetiştirmeye çalışıyorlar. Türkiye'de siyaset yapmak kolay. Türkiye'de ticaret yapmak kolay. Türkiye'de Müslüman olmak kolay. Türkiye'de çocuğunu yetiştirmek kolay. Her taraf Kur'an kursu. Yazın onu gönderirsin. Okulda bir tehliken yok. Senin çocuğunun beynini yıkayamazlar. Evine geliyor, ezan okunuyor, Kur'an okunuyor, cuması var, bayramı var, o var, bu var. Burada çocuk yetiştirmek kolay. Aile bütünlüğünü sağlamak kolay. Buradasın, can güvenliğin var. Namus güvenliğin var bu ülkede. Çünkü sen bu ülkenin evladısın. Ama bir de bunu Avrupa'da yapsana. Birilerinin sahasında, birilerinin kurallarıyla, birilerinin topuyla maç oynayacaksın ve o birilerini yeneceksin. Bu kolay bir şey değil. Onun için Avrupa'daki gurbetçi dostların hepsinden Allah gani gani razı olsun.
Geliyorlar buraya bir ay insanca bir hayat yaşayacaklar, tatil yapacaklar, biriktirdikleri parayı yiyecekler. Sanki sen onunla beraber çalıştın orada. Geliyor buraya, tabii ya sizin tuzunuz kuru. Nasıl olsa paranız 20 lira çarpılıyor. Bizim 1 TL sizin işte 20 lira. Hani 1 euro 20 lira. Böyle sanki hırsızlık yapmışlar, sanki namussuzluk yapmışlar, sanki o parayı kazanırken eroin satmışlar gibi. Abi adam alnının teriyle kazanmış, 11 ay gece gündüz çalışmış. Sen burada öğlene kadar çok affedersin osura osura uyurken o adam sabahın 3'ünde 4'ünde kalktı, gitti orada gece gündüz çalıştı. Bir şey alacak, dur lan almayayım memlekete gidince alırım diye. En ufak bir para biriktirdi, onu burada arsa almaya çalıştı. Efendime söyleyeyim burada fabrika kurdu, dükkan almaya çalıştı. İşte minibüs hattı almaya çalıştı, yatırım yaptı. Böyle bir hayatları var. Envai çeşit laf söylediler onlara. Ve o Avrupa'daki gurbetçilerimiz kendilerinin ne olduğunu, memleketi nasıl sevdiklerini, eğer burada memleketimin bir tarafına diken batarsa benim ta Avusturya'da canım yanarı ete kemiğe büründürdüler. Ne zaman? 6 Şubat akşamında. 6 Şubat'ta bu ülkede bir deprem oldu ve Avrupa'daki bütün gurbetçiler ayağa kalktılar. Onunla alakalı daha önce videolar yaptım. 3-5 milyon izlendi, paylaşıldı. Avrupa'daki gurbetçiler, bakın tekrar söylüyorum, altını çiziyorum. Sen burada ikinci el eşya yaparken, kolye koyarken, dur lan iki tane püsküvit, iki tane ıslak mendil, iki tane de çocuk bezi alayım derken o Avrupa'dakilerin hiçbir tanesi ikinci el eşya kullanmadılar. Ne yaptılar biliyor musun? En önemli ihtiyaç olan 2-3 şeyi onlar karşıladılar. 1. Battaniye, 2. Jeneratör, 3. Isıtıcı. Jeneratörler, ısıtıcılar bunlar pahalı olan şeyler. Avrupa'dan tır tır, Avrupa'dan uçak uçak kargoyla gurbettekiler buraya malzeme yolladılar. Gülfem var. Devamlı bahsediyorum ondan. Fransa'dan 24 yaşında bir genç kız aldı tırını, doldurdu malzeme. Orada bir yardım organizasyonu yapıldı oradaki vatandaşlar. Abi bu kız da tırı tahsis etti ve doldurduğu tırı 4 gün direksiyon sallayarak buraya geldi. Ve o deprem döneminde Elbistan'da, Kahramanmaraş'ta, Hatay'da, Gaziantep'te, Nurdağı'nda, Islahiye'de nereye gittiysem orada bir gurbetçi çadırı gördüm. Gurbetçiler orada yemekler pişirdiler. Enkazlarda çalıştılar. Efendime söyleyeyim malzeme tedariği yaptılar. Ne eksik varsa onu yapmaya çalıştılar. Günlerce oradaydılar. Ben de birçoğunu canlı yayında falan gösterdim, konuk yaptım. Böyle bir destan yazıldı. Şimdi Avrupa'dan bir tane dönerci dükkanında çalışan bir ahlaksız, ben ona tefeci diyorum. Niye tefeci biliyor musun? Eğer bir insan yaptığı yardımın karşılığında bir şey bekliyorsa onun yaptığı yardım değildir. Onun yaptığı rüşvettir veyahut da tefeciliktir. Yani verdim bir, alacağım iki. Tefecilik yapıyor. Avrupa'daki bir tane gurbetçinin videosu düştü önüme. Abi şok oldum ya. Ulan aylardır bütün gurbetçiler bir destan yazmışlar. Bu memleketin evladı olmanın ne demek olduğunu Ay yıldızlı bayrağın evladı olmanın ne demek olduğunu göstermiş. Sadece bize değil, aynı zamanda Fransa, Hollanda, Belçika, Avusturya, İsveç, Danimarka, İsviçre, oradan yani bir kalkıyorsun bir bakıyorsun ta işte Avustralyalara kadar, dünyanın bir ucuna, Amerika'ya, İngiltere'ye, her taraftaki gurbetçiler memleket nasıl sevilir, memleket için nasıl fedakarlık yapılır, kardeşlik ne demektir, paylaşmak, bölüşmek ne demektir, bunu bütün dünyaya gösterdiler. Avrupa'daki organizasyonlara bakıyor oradaki Almanlar. Abi diyor, bu Türklerden korkulur, bunlar manyak, bunlar gecenin ikisinde üçünde bunlar koliler diziyorlar, tırları dolduruyorlar, ülkelerine gönderiyorlar. Ceplerinde ne kadar para varsa her şeyi ortaya koyuyorlar. Kimi jeneratör alıyor, kimi uçağa malzeme taşıyor. İş adamları kimisi 50 bin euro, kimisi 100 bin euro programlar yapıyorlar. 1,5-2 milyon euro para topluyorlar. AFAD'a gönderiyorlar, Kızılay'a gönderiyorlar. Abi gece gündüz destan yazdı gurbetteki Türkler. Bir tane bir dönerci, tefeci, dönerci değil o tefeci çıkmış. O bütün gurbetteki dostlarımızın, o gurbetçi kardeşlerimizin yazmış olduğu bu destana leke sürdü. Seçimde o Hatay, Adıyaman, Maraş o bölge Tayyip Erdoğan'a destek verdi ya. Bu dönerci ve tefeci kardeşimiz de çıkmış ağza alınmayacak oradaki depremzedelerin annesine, avradına, çoluğuna, çocuğuna bir küfürler yapıyor, bir küfürler yapıyor ahlaksızca, terbiyesizce. Çünkü bu adamlık madamlık değil. Şimdi ben o gurbetçi arkadaşa şunu söylüyorum. Eğer zerre delikanlılığın varsa o ekranda, o sosyal medyadan paylaştın ya, o küfürleri gelip Kahramanmaraş'ta insanların yüzüne yapsana. He? Hatay'da, Gaziantep'teki insanların yüzüne yapsana o küfürleri. Bak o senin ağzını böyle çarşaf gibi yırtmıyorlar mı? Sen kimsin lan? 5 bin, 10 bin euro para yollamış da haram zıkkım olsun da onun anasını, öbürünün şerefini. Sen nasıl bir insansın lan? Sen nasıl bir insansın? Bir göster bakayım onu. Göster bana o videoyu. Bak bak videoyu izleyin, hak vereceksiniz bana. Bak videoya.
Deprem bölgesindekiler buraya bir gelsin. Hepiniz bu yüzden yani bir zahmet bir gelin bakayım buraya gelin. Hatay seni, Urfa seni, Acıyaman, Adıyaman değil Acıyaman. Sizin çocuklarınız, sizin aileniz, sizin ananız, sizin babanız var ya, göçük altında 3 gün kaldılar. Bunlar 3. gün sabah geldiler. Size yemekler, konserveler, çadırlar sattılar bunlar, biliyor musunuz? Sizin evlatlarınız göçük altında. Baba ben şuradayım mesaj attılar. WhatsApp üzerinden ulaşmadı. Mesajları sizlere gelmedi. Baz istasyonu kapattılar. Sizler bu kadar alçak ve şerefsizsiniz ki adam deprem bölgesine geldi resmen
Burada dursun. Böyle durun. Şimdi bu arkadaşla alakalı net olarak söyleyeyim bunu. Eğer bu videoyu izleyen, o gurbette bu arkadaşı tanıyan varsa da bu bölümü kessin, kendisine göndersin onu. Kardeş, sen bu küfürleri ettin ya. Sen inşallah bu yazın önümüzdeki süreçte, bu sene önümüzdeki sene ne zaman bu ülkeye giriş yapacaksın ya havalimanından veya gümrükten, bu sözlerinin hepsinin bedelini ödeyeceksin sen. Öyle sosyal medyadan önüne gelene, anasına, avradına, şerefine, namusuna küfredecek, ondan sonra da hiçbir şey yokmuş gibi hayatına devam etme lüksü yok. Tamam, bu dünyanın hiçbir tarafında yok. Bunu o çok beğendiğin, yaşadığın Avrupa'da yapmaya çalış. O Almanlara, Almanya'nın belli bölgesindeki insanlara bu küfürleri yap. Bak senin parçanı ailen bulabilir mi? Ama bu ülkeye yazın girerken inşallah izne geleceksin ya, bu ülkeye bundan sonra sana bu topraklar haram. Sen bu ülkeye girerken şu söylediğin ne varsa hepsinin hesabını lime lime ödeyeceksin. Bunu bir kere bil. Tamam? Hani öyle ben nasıl olsa videoyu çekerim, küfrü basarım, ondan sonra da hani hiçbir şey yokmuş gibi yoluma devam et. Öyle bir dünya yok. Sen bu söylediğin sözleri sana bu memleket ve bu memleketin yetkilileri tek tek yalatacak onları. Bunu bil. Bu bir. Tamam. İkincisi, gelelim olayın diğer boyutuna. 10 bin euro para yolladım, döner sattım da size haram zıkkım olsun, sizin şerefinizi, ananızı, avradınızı diyorsun değil mi? Ulan ahlaksız, ulan terbiyesiz. Sen insanlar senin istediğin partiye oy versin, senin gibi düşünsünler diye mi o parayı yolladın? Madem ki şartlı bir para gönderecektin, niye gönderdin lan? 103 milyar dolar bizim önümüzde bir tablo var. Senin o sidikli 10 bin euronla mı iş çözülecek? Kendini ne zannediyorsun? Avrupa'da küçük bir çocuk kumbarasındaki 20 euroyu alıp onu bir zarfa koyup üstüne de kardeşim bu kadar param vardı, bunu size gönderiyorum diye yazan o çocuk var ya, o çocuğun verdiği 20 euro senin 10-12 bin eurondan 50 kat daha fazladır. İnsanlar bu nasıl bir ahlaktır ya? Ben sana yardım ettim. Sen o zaman sen rüşvetçi misin sen? Sen tefeci misin sen? Senin nasıl bir ahlakın var? İnsan yardım için gönderdiği şeyin hesabını kitabını mı yapar? Sende karakter yok. Sen bir de Hatay'da, Şanlıurfa'da, Kahramanmaraş'taki vatandaşlara laf söylüyorsun. Sende karakter mi var? Sende onur mu var? Sende şeref mi var? Sende adamlık mı var? He? Söyle bana. Bu nasıl bir zihniyettir ya? Bunun için senin o savunduğun zihniyet var ya, bu topraklarda hiçbir zaman iktidar olamayacak. Hiçbir zaman. Millet tercih etse Allah nasip etmeyecek. Çünkü böyle art niyetli, bu neye ben? Şu adamın yaptığı iş ne biliyor musun? Ben bazen duyardım, birkaç yerden okumuştum onu. Böyle bazı iş adamı görünümlü çakallar var. Özellikle de böyle üniversitelerde okuyan Genç kızlara işte burs vereyim size, hani destek vereyim. Bizim o üniversitede okuduğumuz zamanlarda bundan 15-20 yıl önce olurdu böyle, duyardım onu. Hakikaten mi diyordum ya, duyduğum zaman var ya kan beynime sıçrardı ya, ulan olmaz diyordum ya, öyle karaktersiz adam mı olur diye. Maalesef varmış onlardan. Tip ne biliyor musun? O üniversitelerde okuyan kızlar var ya, gelmiş Anadolu'dan, hani burada bir burs arıyor, bir iş adamı, bir kurumdan, bir kuruluştan, bir vakıftan 3-5 kuruş burs alacak da üniversite okuyacak. Oradaki üniversiteleri kızlara böyle burs ayarlayıp ondan sonra da onları kullanmaya çalışan, onlara takılmaya çalışan karaktersiz tipler vardı ya. İşte onun bu adam da Almanya versiyonu. Deprem bölgesine yaptığı 5-10 bin euro paranın gelip hesabını sorup onun küfürlerini yapabilecek kadar aşağılık, terbiyesiz bir karakter bu. Özellikle videosunu yayınladım ki Avrupa'daki yaşayan arkadaşlar bu kişinin nasıl karaktersiz, nasıl terbiyesiz, nasıl ahlaksız birisi olduğunu net bir şekilde görsünler diye. Ama şunu söyleyeyim, bunu görsünler de bu iş öyle, o defter öyle kapanmayacak. Bu arkadaş bu ülkeye giriş yaptığı zaman, ki kendisiyle alakalı videolarını da ben de hemen belli yerlere ulaştırdım ve birçok kişi zaten sosyal medyadan hemen onu İçişleri Bakanlığı'na, Adalet Bakanlığı'na, Dışişleri yetkililerine, gümrük kapılarına, herkese bunu yolladı. Şimdi bakacağım. Öyle uzaktan, tamam mı? Uzaktan memleketine ve memleketinin insanlarına küfretmek delikanlılık değil. Yüreğin yetiyorsa gel bakayım Şanlıurfa'da milletin karşısına geçip de bakayım onlara. Sizin ben şerefinizi, işte ananızı, avradınızı de bakayım orada. Bak seni böyle bacaklarından ayırmıyor mu millet? Ahlaksız. Bilerek bunu yorumlayabilirim bunu. Bunun psikolojisini anlatabilirim. Sosyolojik bir vaka olarak anlatabilirim. Patolojik olarak anlatabilirim. Ama bu insana anlatılır. Bu insana anlatılır. Bu adamın anlayacağı dil şu anda benim kullandığım dil. Bundan bu anlar. Çünkü bu ahlaksız. Bu verdiği 3 gram yardımın hesabını yapacak ve onun geri tahsilatını isteyecek kadar aşağılık, karaktersiz bir adam. Ve bunun gibi zibidiler yüzünden, millet Avrupa'daki gurbetçi kardeşlerimizin o tertemiz duygularıyla yapmış oldukları o yardım kampanyalarını, o fedakarlıklarını gölge düşürüyor onlara. Niye? Bir tane zibidi çıkıyor. Biz size 10 bin euro yolladık, 5 bin euro yolladık. Siz yine gittiniz Tayyip Erdoğan'a oy verdiniz. Size haram zıkkım olsun. İşte size bilmem işte ananızı avradınızı. Terbiyesizler, terbiyesizler, terbiyesiz.